Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Avrupa Birliği üyeliğinin Türkiye için stratejik bir hedef olmaya devam ettiğini belirterek, Türkiye'nin AB üyelik sürecinin bazı ülkelerin kısır politik gündemlerine bırakılamayacak kadar önemli olduğunu yineledim dedi. Fidan, İspanya Dışişleri Bakanı José Manuel Albares'le Dışişleri Bakanlığı'ndaki görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. İspanya'nın başından itibaren Türkiye'nin AB üyelik sürecine samimi şekilde destek olan ülkeler arasında yer aldığını belirten Fidan, Avrupa Birliği üyeliğinin Türkiye için stratejik bir hedef olmaya devam ettiğini söyledi.
İspanya başından itibaren ülkemizin AB üyelik sürecine samimi şekilde destek olan ülkeler arasında yer almakta. AB üyeliğinin bizim için stratejik bir hedef olmaya devam ettiğini bugün sayın meslektaşıma bir kez daha ifade ettim. Türkiye'nin AB üyelik sürecinin bazı üyelerin kısır politik gündemlerine bırakılamayacak kadar önemli olduğunu yineledim. Avrupa Birliği içerisinde Gazze konusunda ilk günden itibaren ilkeli bir tutum izleyen ve Filistin halkının yanında olan ülkelerden biridir İspanya. İspanya'nın takdire şayan bu tutumu Filistin meselesinin dini ve etnik kimliklerinin üstünde evrensel bir dava olduğunu da ayrıca ispatı niteliğindedir.
İspanyol mevkidaşıyla Gazze'deki insani felaketin bölgesel ve uluslararası güvenliğe etkilerini de etraflıca değerlendirme imkanı bulduklarını söyleyen Fidan, acil ateşkes ilan edilmesi gerektiğini vurguladıklarını ifade etti.
Bugün Sayın Bakan'la Gazze'deki insani felaketin bölgesel ve uluslararası güvenliğe etkilerini de etraflıca değerlendirme imkanı bulduk. Acil ateşkes ilan edilmesi gerektiğini vurguladık. İnsani yardımların derhal ve kesintisiz ulaştırılması gerektiğini kaydettik. Bölgede kalıcı barışın ancak iki devletli çözüm temelinde sağlanabileceğine inancımızı yineledik. Esasen bugün tüm dünya kamuoyu İsrail'e savaşı durması gerektiğini söylüyor. Ancak İsrail hükümeti masum Filistinlileri öldürmeyi sürdürmekte. 2 milyondan fazla insanı açlığa mahkum etmekte.